Tam sınırının kesiştiği noktada gerginlik had safhadaydı. Yani Mısır'ın savaş gemileri Türk kıta sahanlığına yanlışlıkla giriş yapınca bölgede gezen Türkiye'nin F-16 uçakları tarafından engellendiler. Böylece Mısır'ın donanmaları kendi denizine geri çekilmek zorunda kaldı. Ancak bunun üzerine Mısır oranın Yunanistan'a ait olduğunu belirtti ve Türkiye ile savaşacağını söyleyen açıklamalarda bulundu. Türkiye ise cevap olarak bizimle kim savaşırsa bedelini çok sert bir şekilde öder tarzında bir söylemde bulundu. Bu sert açıklamalardan sonra ilk olarak Mısır her şeyi göze aldı ve ne olursa olsun Türkiye'ye savaş ilan ettiğini açıkladı. Hemen ardından Türkiye ise Mısır'a karşı savaş ilanı verdi. Öncelikle ilk hamle Mısır ülkesi tarafından geldi. Yani savaş uçaklarını Türkiye'nin kıta sahanlığına gönderdi. Böylece bölgedeki Türk savaş uçaklarıyla bir hava savaşı başladı. Bu uçaklar burada savaşırlarken diğer taraftan da Mısır ve Türk donanmaları bölgeye geldi ve